Merhaba arkadaşlar. Bugünkü İngilizce dersimizde İngilizce soru sorma şekillerine bakacağız ee, ve soru sorma kelimelerini öğreneceğiz. Evet, hadi başlayalım. What? Ne demek arkadaşlar? Ne? Hemen örnek verelim daha iyi anlaşılması için. What is your name? Adın ne? What is the weather like? Hava nasıl? What is her job? Onun mesleği nedir? What's wrong? Yanlış olan nedir? What's the problem? Problem nedir? What is the time? Saat kaçtır? What, ne, nedir anlamındadır arkadaşlar. How ile soru sormak istediğimizde how nasıl demektir arkadaşlar. Örneğin how are you? Nasılsın? How is the weather like? Hava nasıl? How do you do your homework? Ödevini nasıl yaparsın? How do you want to take your coffee? Kahveni nasıl istersin? How is your brother? Erkek kardeşin nasıl? Bir başka soru kalıbımız arkadaşlar. What color? Ne renk anlamındadır. Bir şeyin rengini öğrenmek için sorarız. Örneğin what color is your car? Araban ne renk? What color is her eyes? Onun gözleri ne renktir? What color is your book? Kitabın ne renktir? Evet, what color ne renk, hangi renk anlamındadır. What time ile arkadaşlar zamanı sorarız. Zamanı öğrenmek için what time kalıbını kullanırız. Örneğin what time is it? Saat kaç? What time do you wake up at weekends? Hafta sonları saat kaçta kalkarsın, uyanırsın? What time does the bus leave? Otobüs saat kaçta kalkar? What time does the lesson start? Ders saat kaçta başlar? What time does she come to school? O saat kaçta okula gelir? What time zamanı sormak için ne zaman anlamındadır arkadaşlar.
Where? Where nerede, nereye demektir arkadaşlar. Örneğin, where are you? Neredesin? Where is she? O nerede? Where do you go for your next holiday? Gelecek tatilin için nereye gidiyorsun? Where do you eat lunch every day? Her gün öğle yemeğini nerede yersin? When arkadaşlar. When ne zaman anlamındadır. Bir şeyin meydana geliş zamanı hakkında bilgi verir ve bundan dolayı bir olayın ne zaman olduğunu öğrenmek istiyorsak when sorusunu sorarız. Örneğin, when do you go to school? Okula ne zaman gidersin? When is the lesson start? Ders ne zaman başlar? When does the plane land? Uçak ne zaman iner? When do you go on holiday? Tatile ne zaman gidersin? Why arkadaşlar? Why niçin ve neden anlamındadır. Bir şeyin sebebini öğrenmek veya sormak için kullanılır. Örneğin, why do you study your lessons? Derslerine niçin çalışırsın? Why you why are you late? Neden geç kaldın? Why do you think like that? Böyle niye, neden düşünüyorsun? Böyle niçin böyle düşünüyorsun? Why does your teacher give you homework? Öğretmenin sana neden ev ödevi verir? Why do you come here? Buraya niçin geldin? Veya buraya niçin gelirsin? Which arkadaşlar, which hangi anlamındadır? Hangi, hangisi anlamındadır? Örneğin, which computer do you use? Hangi bilgisayarı kullanırsın? Which do you prefer? Hangisini tercih edersin? Which students do you like? Hangi öğrenciyi seversin? Hangi öğrencileri seversin? Which book do you want to read? Hangi kitabı okumak istiyorsun? Which do you take? Hangisini alırsın? Which do you want to buy? Hangisini satın almak istersin? Whose kalıbı arkadaşlar. Whose kimin anlamındadır. Örneğin, whose computer is this? Bu bilgisayar kimindir? Who is this? Bu kimindir? Whose are these? Bunlar kimindir? Whose pens are these? Bu, bunlar kimin kalemleridir?
Whose book is that? Bu kimin kitabıdır? Evet arkadaşlar, how many kalıbı, how many sayılabilir bir şeyin kaç tane olduğunu öğrenmek için kullanılır. Örneğin, how many students are there is the, in the, in the classroom? Sınıfta kaç tane öğrenci var? How many apples do you have? Kaç tane elman var? How many children does she has? Onun kaç tane e, çocuğu var? How many questions are there on your exam? Sınavında kaç soru var? How much arkadaşlar ne kadar anlamındadır ve sayılamayan bir şeyin ne kadar olduğunu öğrenmek için kullandığımız soru kalıbıdır. Örneğin, how much coffee do you want? Ne kadar kahve istersin? How much money do you have? Ne kadar paran var? How much time do you have? Ne kadar zamanın var? How much water is there in the bottle? Şişede ne kadar su var? How often kalıbı arkadaşlar ne sıklıkta anlamındadır. Örneğin, how often do you visit your family? Aileni ne kadar sıklıkta ziyaret edersin? How often do you go to cinema? Sinemaya ne sıklıkta gidersin? How often do you uh, enter internet? İnternete, internete ne sıklıkta girersin? How often do you study English? Ne sıklıkta İngilizce çalışırsın? How long arkadaşlar bir eylemin ne kadar sürdüğünü sormak için kullanırız. Örneğin, how long does it take to go to your hometown by bus? Memleketine otobüsle gitmek ne kadar sürer? How long time does it take to finish reports? Raporları bitirmek ne kadar sürer? Who sorusu arkadaşlar kim kim demektir. Örneğin, who is that boy? Bu erkek kimdir? Who wants to take tea? Kim çay almak ister? Who do you want to see? Kimi görmek istiyorsun? Who do you want to talk? Kiminle konuşmak istiyorsun? Who is the next? Sıradaki kim? Evet arkadaşlar, İngilizce soru sorma şekli bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.